Evet, ASP.NET Web Pages HTML Forms konusundayız. Bir form HTML elementinin parçasıdır diyor. Input'lar koyuyorsunuz, checkbox'lar, textbox'lar, checkbox'lar, radyolar, açılır listeler koyduğunuz kısmı bunu HTML'den biliyorsunuz. HTML input sayfası oluşturmak için yapılan şey Razor syntax'i başlıyor burada. Eğer post edilmişse company name, request'ten gelen company name, contact request'ten gelen company name diyoruz. Burada form gönderildiyse bu veriler alınıyor ve kişiye şu deniliyor. Yazdığın bu, yazdığın bu. Aynı sayfaya tekrar geri geliyor. Forma bakarsak klasik HTML'den hiçbir fark yok. Her şey HTML. Ben bir fark görmüyorum. Fakat burada if else yapmış. Eğer post varsa bunlar çalışıyor. Is postsa post edilmişse, post edilmemiş ise formu gösteriyor. Buradan bakın. Bakın gittiği zaman company name Rc Egitim, contact name Davut Hoca girdiniz diyor. Şimdi kodu kopyalayalım. Gelelim buraya bir tane sayfa ekleyelim. Burasındaki sayfanın ismi ne olacağına bakalım. HTML Forms 01 HTML Forms diyelim. Bakın. Burası form karşımıza geliyor. Eğer postsa ben buna true dersem hiçbir zaman çalıştırsam hiçbir zaman form gelmeyecek. Sonuç gelecek. O da boş gelecek. Yani bir condition, bir koşul olursa çalışıyor. Bu da is post, post olma durumu. Bakın web page rendering base nokta is post diye bir özellik. Bunu buraya yazdığımız zaman bu Razor, bu sistem bunu anlıyor. Şimdi başka şeyler de yapabiliriz. Burada adınız diyebiliriz. Adınız, adınız, ad soyad. Normal HTML formunda ne varsa e-posta adresiniz. Gönder diyelim.
Buraya ad soyad diyorum. Bakın, PHP'deki alt çizgi form alt çizgi post gibi bir şey. Bir şey değişmiyor. Orada öyle, burada böyle. Aynı şeyler farklı şekillerde yapılıyor. Buna buraya string ad soyad deriz. Buraya da e-posta deriz. Buraya da e-posta deriz. E-postanız. Durdurup Chrome'da tekrar açarsak adınız, gönder dersek adınız Davut Resul, e-postanız dedi. Burada bakın, kod bloku başlıyor. Burada bitiyor. Razor kod bloku. If koşulu başlıyor. If koşulu bitiyor. Normal basit bir şey. Bu şekilde. Bu şekilde kolayca kullanabiliyoruz. Bakın, Razor'ın içinde çok rahat gördüğünüz gibi kapatmaya gerek kalmadan Razor'ı, PHP'deki aç kapalara gerek olmadan Razor'ı burada kullanıyoruz. Bence çok iyi bir şey bu ortada olan. Mesela var ad mesaj diyelim. Burada ise bunu kabul etmiyor. Sorununa bakalım. Never used diyor. Burada da ne diyor? Doesn't exist. Ha, burada content'e bakıyor. Her türlü durumda biz bunu burada atarsak burada sorun yok. İki nokta üst üste BR diyebiliriz veya BR diyebiliriz. Şimdi bakın, label'da buraya attık. Aynısını e-posta adresi için de yapabiliriz. Label'lar tamam. Durduralım. Çalıştıralım. Adınız, e-posta adresiniz dedi. Şu iki tane BR, yanlış programı açtık. İki tane BR iyi değil. İki tane BR, bir tanesini kaldıralım.
Gördüğünüz gibi veriler karşımıza geliyor. You entered demeyeyim. Şunları bir yan yana alalım. Elim kayıyor. Girilen bilgiler bunlar önemli değil. Bakın bunlar burada bu şekilde. Bunlar da burada. Biraz önceki hatanın sebebi context diye bir kavram var. Siz burada kullanabilmeniz için herhangi bir değişkeni global olması lazım. Buraya koyduğunuz şey burada isPost olması durumunda erişilebilen bir şeydir. Bu sebeple uygun değildir. Global erişim olmadığı için de burada kullandırtmadı. Dışarıya almanız gerekti. Şimdi bakarsak bunlar burasıyla aynı yerde ama bakın bununla burası aynı yerde değil. Bu başka bir blokta. Yani şurada olabilir. Burada sıkıntı yok. İlla tepede yapmanıza gerek yok. Bu da kabuldür. Çünkü aynı yerdeler, aynı else'in içindeler. Gördüğünüz gibi aynı şey çıkıyor. Tekrar girelim. RC vesaire. Bakın adınız Davut Hoca dedi. Gördüğünüz gibi burasında tamamladık. Testlerimizle birlikte kendi testlerimizi de yaptık.